Abi!
Efendim Berat.
Yumurta kafa! Baba!
Efendim Berat?
Baba, abimin odasında yumurta kafa var.
Ne kafa var Berat?
Yumurta kafa.
Berat yumurta kafa nasıl oluyor Berat? Nasıl yumurta kafa var bu abinin odasında?
Başı yumurta uyuyor.
Başı yumurta mı?
Evet.
O zaman gel gidip bakalım Berat. Hani Berat yumurta kafa?
İşte tam da şurada böyle oturuyordu.
Orada mı oturuyordu?
Evet.
Berat burada kimse yok. Abi nerede?
Evet, o ekmek almaya gitti.
Berat burada yumurta kafa diye biri yok Berat.
Dolabın içine bir bakayım ilk önce odaya.
Bak bakalım.
Orada yok.
Berat sen o zaman hayal gördün ya. Sen yeni mi uyandın Berat? Allah aşkına.
Hayır baba, vardı gerçekten orada yumurta kafa.
Berat salonda sen de biraz çizgi film izleyelim mi? Berat sen salona git televizyonu aç, ben bir su içip geliyorum mutfaktan, tamam mı?
Tamam.
Hadi oğlum görüşürüz.
Yumurta kafa.
Merhaba Berat.
Baba! Baba!
Efendim Berat.
Salonda yumurta kafa var.
Berat yine şaka mı yapıyorsun? Hayal görüyorsun ya.
Hayır, şaka yapmıyor.
Hadi gidip bakalım salonda yumurta kafa var mı?
Gerçekten.
Hani Berat yumurta kafa? Nerede?
İşte tam şurada böyle duruyordu, bana bakıyordu.
Berat yumurta kafa falan yok burada. Salonun içine bakalım, masanın altına bakalım. Her tarafa bakalım. Yumurta kafa nerede?
Orada yok. Orada sadece Robocan var.
Hani yumurta kafa? Robocan var orada.
Robocan uyuyor orada. Masanın altına bakayım.
Masanın altında mı? Yok. Koltuğun altına bak istersen bir de.
Koltuğun altına girmez ki. Koltuk çok minik.
Çok minik, doğru söylüyorsun. Yumurta kafa o zaman kocaman bir şey mi?
Şuraya arkaya da bakayım.
Orada mı?
Peki orası zaten çok dar. Oraya girmez. Şuraya bakayım.
Orada mı?
Yok, burada da değil.
Ya Berat sen gerçekten hayal görüyorsun ya. Hadi gel şu televizyonu aç da izleyelim.
Baba, benim çok uykum geldi.
Efendim oğlum.
Birazcık abinin yatağında uyuyabilir miyim?
Kendi yatağında niye uyumuyorsun Berat?
Ben abinin yatağında uyumayı çok seviyorum da.
Tamam hadi biraz uyu, ben seni bir saat sonra kaldırayım, olur mu? Hadi görüşürüz Berat.
Ya ben abinin odasında yumurta kafa gördüm. Salonda yumurta kafa gördüm. Ama babam inanmıyor. Neyse ben birazcık uyuyayım.
Merhaba Berat.
<gasps> Yumurta kafa! Baba! Baba!
Efendim Berat ne oldu gene ya?
Abinin odasında yumurta kafa var.
Berat abinin odasında zaten yumurta kafa var dedin. Gittik baktık abinin odasında yumurta kafa yok.
Pardon baba. Abinin yatağında yumurta kafa var. Uzanıyor böyle.
Uzanıyor mu?
Evet.
Berat gidip bakalım ya. Vallahi bak yeter, sinirlenmeye başladım. Sen bana şaka mı yapıyorsun Berat? Hani Berat yumurta kafa abinin yatağında?
İşte burada böyle uzanıyordu.
Berat yatak bile bozulmamış ya. Nasıl orada uzanıyordu?
Böyle uzanıyordu.
Berat sen bana şaka mı yapıyorsun bugün?
Hiç şaka yapmıyorum. Şaka falan da yok.
Abi de yok zaten ortalarda. Siz bana şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Abi nerede o zaman?
Abi ekmek almaya gitti dedim ya.
Abi 2 saattir ekmek almaya mı gitti?
Birazdan dönecek, birazdan.
Berat telefonu aldım geldim. Dur ben bir abi arıyorum. Alo Buğra.
Efendim baba. Şşş.
Buğra neredesin sen oğlum 2 saattir? Berat markete gitti dedi ama 1 saat oldu. Neredesin oğlum ya?
Baba markette arkadaşımla karşılaştım. Onunla sohbet ediyordum. Hemen geliyorum. Şşş.
Buğra çabuk gel. Bizim evde bir şeyler dönüyor. Berat 2'de bir yumurta kafa gördüm diyor. Ben anlamadım ya. Çabuk gelsene.
<laughs> Tamam baba, hemen geliyorum. Şşş.
Berat abi hemen geliyormuş, marketteymiş. Hadi kalk bir salona gidelim. Abi şimdi gelir zaten, market şurası. Berat bak bana şaka yapıyorsanız gerçekten çok kızarım ha. Hadi salona gidelim. Bir dakika Berat.
İşte yumurta kafa bu.
Yumurta kafa bu mu?
Evet bak, başında yumurta var dediğim gibi.
Annem mi o Berat? Bize şaka mı yap?
Merhaba.
Aha Buğra abi. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben değilim, ben gidiyorum.
He? Sen ne yapıyorsun Buğra?
Ben yapmadım, ben bir şey yapmadım.
İndir bakayım o maskeyi. İndir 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 indir. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bu kimin fikriydi Berat?
Baba o zaman onu yakaladı.
He? Bu kimin fikriydi? Bu kimin fikriydi?
Benim de.
Siz bana şaka mı yapıyorsunuz?
Onun fikriydi.
Berat senin fikrin miydi?
Benim fikrimdi.
Kimin fikriydi bu?
Onun.
Abi kendi düşündü fikri.
Ay Berat düştü, Berat.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senin bundan haberin var mıydı Berat?
Haberim yoktu ki.
Senin haberin var mıydı?
Benim vardı zaten yumurta kafa benim.
Yumurta kafa zaten sensin, doğru. Berat senin de haberin vardı Berat.
Benim haberim yoktu.
Berat gel buraya, senin de haberin vardı.
Hayır, benim haberim yoktu.
Berat gel buraya, senin de haberin vardı. Peki Berat aç kapıyı. Peki Berat senin haberin yoktuysa niye evde yumurta kafa var, yumurta kafa var deyip duruyorsun? He? Sen bilmiyor musun o yumurta kafanın bir abi olduğunu?
Gördüm.
Berat sen gel buraya gel. Aç kapıyı. Aç şu kapıyı. Berat Bey.
Açmam.
Berat Bey orada mısınız?
Evet ama açmam.
Berat kızmayacağım, aç kapıyı. Sadece ısıracağım seni.
Isırıyorsan olmaz. Açmam ısıracaksan.
Sadece öpeceğim o zaman.
Hayır. Isıracağım.
Berat baba gitti, Berat aç aç.
Hiç açmam.
Salona gitti, salona.
Aa!
Yumurta kafa geldi, aç.
Açmam.
Niye açmazsın? Ben geldim Berat, baba gitti.
Berat gel buraya. Allah <laughs> gördü aradan ya.
Seni gördü kaçtı.
Berat aç kapıyı Berat.
Benden özür dileyene kadar açmam kapıyı.
<laughs> Ne?
Bak. Berat biz salona gidiyoruz.
Biliyorum şaka yapıyorsunuz bana. Şaka yapıyorsunuz biliyorum. Şaka yapıyorsunuz bana.
Laf sayıyor laf.
Duydum sesinizi. Duydum. Hiç açmam kapıyı. Benden neden özür dileyeceksiniz? O zaman açarım kapıyı.
Biz niye özür diliyoruz? Sen ne bana şaka yaptınız?
Tamam açıyorum. Baba! Baba!
Kapı mı kilitlendi acaba?
Bilmiyorum, bakalım.
Baba! Baba! Baba!
Baba! Baba! Hayır yeter. Bana özür dilerim lazım. Yoksa akşama kadar kapıyı açmam.
Berat kapıyı aç bakayım.
Olmaz, hiç açmam. Sen bana özür dilerim.
<laughs> Berat ben senden niye özür dileyim? Siz bana şaka yaptınız. Aç bakayım şu kapıyı.
Haberim yoktu diyorum ya.
Haberin yok muydu? Tamam Berat'ın haberi yokmuş buraya. Ben de senin haberin var diyorum zannediyorum. Bu Berat tamam aç aç kapıyı aç aç aç.
Tamam aç aç Berat aç.
Ben de senin haberin var zannediyorum ya. Haberin yok muydu senin? Gel öpeyim seni.
Bir daha ben böyle bir şaka yaparsan ben size yaparım ona göre.
Şimdi kim kime şaka yaptı ben anlamadım ki ya.
Bak ben size şaka yaptım.
Evet.
Sen Berat'a şaka yaptın.
Sen bize şaka yaptın. Berat'ın haberi yokmuş. Ben var zannettim. Ben Berat'a şimdi şaka yaptım. Kim suçlu o zaman bu durumda?
Sen suçlusun.
Bence suçlu abi. Gel buraya.
Hayır, hayır ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Berat abi yakala. Berat abi yakala. Yakala Berat. Yakala Berat. Yakala Berat abi.
Ben bir şey yapmadım.
Berat eşyaları atma lütfen. Eşya atmıyoruz Berat. Lütfen yastıklar atma. Yakala abi.
Ben bir şey yapmadım.
Yakala. Berat yakala.
Hayır.
Berat gıdıklamaya başla abi.
Ben yumurta adam.
Allah.
<laughs>
Gıdıkla Berat abi. <laughs>
Ya ben <laughs>
Gıdıkla abi Berat. Yumurta adamı. Yumurta adamı. Yumurta kapağı. Berat yakala. Berat yakala yakala.
Ben yumurta kafa.